Değerli izleyenler, şu an stüdyomuzda canlı yayın konuğumuz var. Team Touareg Türk Eğitim ve Basın Sorumlusu Utkuer Yaşar. Hoş geldin Sayın Yaşar.
Hoş bulduk.
Evet, Gümüşhane'nin Kürtün İlçesi Kaymakamlığı'nın tarafından düzenlenen festival çerçevesinde Trabzon'a geldiniz.
Hı hı.
Sanırım 13-14 Temmuz tarihleri arasında Kürtün ilçesinde kaymakamlık tarafından bir festival düzenlenecek.
Hı hı.
Festivalin başlangıcı diyelim, Su Sporları Festivali ile başlayacak festival, start verecek.
Su sporları şenliği, evet.
Ardından yayla şenlikleriyle devam edecek. Bu kapsamda kaymakamlığın daveti üzerine geldiniz.
Hı hı.
Öncelikle ayrıntıları ben hemen sizden alayım isterseniz.
Evet.
Fazla söze gerek yok.
Biz burada bir macera yarışması düzenleyeceğiz. Macera yarışmasını şu şekilde anlatabiliriz size kısaca. Yarışmacılar arazide olacaklar sürekli. Hiçbir motorlu araç kullanmayacaklar. Sürekli kendi kas güçleriyle çeşitli disiplinlerde sürekli olarak yol alacaklar. Maksimum 20 saat sürecek yarışma. Gece gündüz devam edecek.
Evet.
Ve kendi yollarını kendileri bulacaklar. Ellerine bir topografik harita vereceğiz ve pusulaları var. Gitmeleri gereken noktaları biz onlara söyleyeceğiz. Onlar kendi yollarını bularak çeşitli disiplinle, tabii ki çeşitli disiplinleri kullanarak işte A noktasından B noktasına koşarak, B'den C'ye bisikletle, C'den kaya inişi yapacaklar.
Pusulayla beraber.
Oradan işte yüzecekler falan gibi. Hepsini anlatmayayım şimdi. Çeşitli disiplinlerle parkuru tamamlamaya çalışacaklar.
Peki bu parkur nereden başlayacak, start alacak? Saat kaçta start alacak?
Gece yarısı gibi başlatmayı düşünüyoruz.
13 Temmuz'da mı?
Saat 10, evet, 13 Temmuz, Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece saat 12 veya işte 1 gibi başlatmayı düşünüyoruz.
Hı hı. Nereden başlayacak?
Ertesi sabah Kürtün'de bir yayladan başlayacak. Tam onu söylemeyelim şu anda.
Evet.
Çünkü onu hep sürpriz, o parkur sürpriz bir parkur. 7 disiplinde yarışacaklar. Bu Türkiye'de ilk kez yapılan bir şey. Uluslararası disiplinlerin haricinde bir katırlı yürüyüş etabı da koyduk. Çok ilginç olacaktır bu yönden basın için. Enteresan görüntüler olacak mutlaka.
Büyük mücadeleye sahne olacak bence, macera dolu olacak tahminimize göre.
Kesinlikle. Evet.
Kaç katılımcı olacak yarışmanın içerisinde?
Maksimum 25 takım diye biz sınırladık.
25. Kadın erkek karışık olacak.
Bayan erkek takımlar da var.
Yaş sınırı var mı peki?
18 yaşından büyük olmasını istiyoruz katılımcıların.
Evet, aranan özelliklerde neler var peki?
Bir kere mutlaka yüzme bilmesi istiyoruz. Harita pusula kullanımını bilmesi gerekiyor.
Yani deniz olacak değil mi muhakkak? Aşmaları gereken engellerin arasında
Baraj Gölü'nde olacak su etapları ve Baraj Gölü'nü besleyen Harşit Çayı'nda, evet, orada kano, rafting ve yüzme etapları olacak.
yüzerek aşacak yarışmacılar. Evet.
Hı hı.
Peki siz Team Touareg Türk Eğitim ve Basın Sorumlusunuz.
Evet. Evet.
Bu kapsamda dolayısıyla bu yarışmalara katılımınız olmuştur. Muhakkak deneyiminiz vardır.
Tabii ki. Tabii ki.
Biraz bahsedebilir miyiz sizin spor yaşantınızdan?
Hı hı. Tabii. Team Touareg Türk bir macera yarış takımı ve Türkiye'nin ilk ve tek profesyonel macera yarış takımı. Biz geçen sene Türkiye'yi Fransa'da, Dünya Kupası'nda ve Kanada'da Dünya Şampiyonası'nda temsil ettik.
Tabii bunun bir federasyonu yok, dünyada da yok. Çeşitli birlikler adı altında yapılıyor yarışmalar.
Evet, şu anda görüntüler var ekranda.
Evet, bu görüntüler geçen seneki yarıştığımız yarışmanın görüntüleri.
Muhteşem görüntüler.
Burada dünyanın en iyi 40 takımı yarışmıştı. 4 kişilik takımlar vardı. Biz işte 3 erkek ve bir bayandan oluşan ve hepsi de beden eğitimi öğretmenleri olan bir takımız.
Mekan neresi burada?
Şu anda gördüğünüz mekan bu Amerika'dan bir görüntü.
Evet.
Biz oraya gitmedik. Bu Kanada'dan bir görüntü yarıştığımız.
Evet.
Fransa'dan bir görüntü yine.
Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden katılımcılar var muhakkak, değil mi?
Türkiye'den evet tek takım biziz. Tabii Amerika'dan, Fransa'dan, Kanada gibi daha gelişmiş spor organizasyonu olan ülkelerden 8'er 10'ar takım da katılabiliyor. Yaklaşık 25 ülkeden takım vardı burada. Türkiye'de ilk kez temsil edildi.
Kaç gün sürdü peki bu yarışma?
Fransa'daki organizasyon 2 günlük 300 kilometrelik bir yarışmaydı.
Kaçıncı oldunuz siz, dereceniz?
Orada kendi grubumuzda ilk 5'e girmemiz gerekiyordu. Üçüncü olduk ve kalifiye olduk Dünya Şampiyonası'na ve Dünya Şampiyonası'nda da 1000 kilometre hiç durmadan 7 gün yarıştık. Orada da ilk üçe giremedik ama 40 takımın zaten 25'i bitiremedi yarışmayı. Bu macera yarışmalarında en önemli olan sağlıklı bir şekilde bir kere yarışmayı bitirmek.
Peki bu Fransa'da düzenlenmiş olan organizasyonun ilkini mi Türkiye'de düzenleyeceksiniz Kürtün ilçesinde?
Hı hı.
Yoksa?
Aynen öyle. Daha küçük çaplı yarışmalar aslında İstanbul'da ve bir kez Bolu'da yapılmıştı son 3-4 sene içerisinde ama bu kadar kapsamlı, gerçekten doğanın içerisinde olan gerçek bir macera yarışması ilk kez Kürtün'de olacak, Karadeniz'de olacak, evet.
Evet. Bu tip yarışmalar Team Touareg Türk'ün içeriği de bildiğimiz kadarıyla maceradan oluşuyor, değil mi?
Tabii ki. Hı hı.
Peki bu yarışmalar ne tür maceralara sahne oluyor diye soracağım ben. Muhakkak hani böyle yaşadığınız ilginç detaylar olmuştur. Olmamasına imkan yok zaten. Tamamen doğayla baş başa kalıyorsunuz.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi Fransa'dan bir anı anlatabilirim size. Orada insanlar gerçekten doğayla çok barışık yaşıyorlar. Şimdi bizim antrenman yaptığımız ve yarışma içerisinde çok uçsuz bucaksız gerçekten doğanın içerisindeyiz dediğimiz yerlerde bile biz çok zorlanarak giderken mesela bir gece vakti bir aile görmüştük trekking etabında. Sanırım 3000 metrelerde falandık o anda ve orman içerisinde biz kaybolmuştuk. Elimizde harita, pusula, evet karanlık ve nerede olduğumuzu bulmaya çalışıyorduk harita üzerinde.
Karanlık.
O sırada bir aile geçti yanımızdan. Bayanın bir küçük çocuğu var, anne baba ve kucağında da bir bebek var ve bebeğini emziriyordu kadın. Saat gecenin 3'ü falandı. Ormandayız.
Evet.
Bu kadar barışıklar. Çok hayret uyandırdı bize. Tabii çok da hoşumuza gitti. İşte istiyoruz ki insanlar Türkiye'de de bu tip şeyleri yapabilsinler.
Tanık olsunlar.
Sadece futbol, basketbol gibi oyun sporları dışarısında Dışında Türkiye'de çok güzel bir doğa var. Harika bir doğa turizmi olabilir.
Özellikle Karadeniz bölgesinin doğal bir turizm.
Kesinlikle. Zaten burayı seçmemizin ilk nedeni de o. Çok vahşi, çok bakir, el değmemiş güzel bir doğa var. Bunu kesinlikle dünyaya göstermemiz lazım. Biz istiyoruz ki bu sene bu organizasyonu çok güzel bir şekilde yapalım ve seneye uluslararası bir organizasyonun bir ayağını mutlaka buralarda yapalım. Daha büyük kapsamlı ve çok daha geniş kapsamlı televizyondan, medyadan, uluslararası medyadan bunu insanlara gösterelim.
Peki bu yarışmaya katılmak isteyenler ne yapacak? Ne yapmalı? Ya nasıl başvuruda bulunmalı size?
Hı hı. Hı hı. Bizim bir internet sitemiz var. www.tuaregturk.net adresinden sitemize girip oradaki katılım formunu doldurabilirler. Ve yarışma ile ilgili tüm bilgileri oradan alabilirler. Orada telefonlarımız da var. Sormak istediklerini sorabilirler bize.
Evet, son katılım tarihi ne olacak?
Son katılım tarihi İstanbul, Ankara için bugündü. Katılım sayısını doldurduk aslında ama Karadeniz bölgesi için bugün duyurabilme imkanımız oldu sizin vasıtanızla. Ayın 1'ine kadar, 1 Temmuz'a kadar Karadeniz bölgesinden gelmek isteyen tüm takımları biz yarışmaya davet ediyoruz. Onları almak istiyoruz.
İlgi bekliyorsunuzdur muhakkak Karadeniz bölgesinden.
İstiyoruz en azından 2-3 takım sahip çıksın kendi yörelerine, kendi olaylarına, organizasyonlarına ve mutlaka katılsınlar istiyoruz. Gerçekten çok önemli bu. Yani biz her yere ulaşamayız. Biz Türkiye'de tek takımız. İstanbul ve çevresi organizasyonları yapıyoruz ama keşke burada da öyle bir organizasyon olursa. Buradaki insanlara da biz diyalog içerisinde olup onlara yardımcı olup yol göstersek de burada kendi organizasyonlarını yapabilir hale gelseler. Bu şekilde herkes tüm ülkeyi dolaşma şansına sahip olur, görme, öğrenme şansına sahip olur.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Yaşar.
Biz teşekkür ediyoruz ilginiz için. Sağ olun.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Değerli izleyenler,